Selam. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda asla tanımadığınız bir yüz var. Kendisi Köske.
Sanki diğerlerini çok tanıyorlar.
Aa, ama hayır, Görkem'i tanıyorlar, öyle deme.
<laughs> Doğru.
Görkem az solistimiz. Köske benim dershaneden arkadaşım. Biz niye böyle mal gibi konuşuyoruz?
Bilmiyorum.
Şimdi onigiri deneyeceğim.
Aman Allah'ım.
İlk defa deneyeceğim ve Özge diyor ki kesin pişman olacağız.
Tam olarak öyle söylemedim aslında.
Ne dedi?
Telif yeme.
<laughs> İmdat.
Neli aldım bu arada?
Tavuk. Aslan kaplan değil. Köpek de olabilir. Köpek değil.
Tavuk.
Kedi de olabilir. Kedi de değil. Niye açılmıyor?
Yanlış açtım çünkü.
Hayır doğru açtım.
Tamam.
Hayır doğru açtım. Sus. Açtım. Kapak oldun mu?
Oldum şu an. Tadı acayip güzel değil mi? Çok beğendiğin gibi. Yosun versene biraz.
Yosun çok kötü bir şey.
Nem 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 nem. Balık yağı tadı geliyor. Yiyemedim ağzıma. <laughs>
Yosunsuz ısıracağım. Belki sorun yosundadır.
Çok güzel. Gerçekten güzel. Mükemmel bir şey. Ben sana demiştim ama. <laughs> Beğenmeyeceğine o kadar çok eminim ki. <laughs>
Ben bunu nasıl çöpe atacağım?
Onu yosunsuz ye istersen.
Ey, oğlum yosunsuzu çok kötü.
Bir de diyordu ki iki tane mi alsam?
<laughs> Arkadaşlar buradan size tavsiye, sakın onigiri denemeyin. Yani bilmiyorum, plastik, yeşil plastik ve soğanlı tavuk yemek istiyorsanız deneyin ama
<laughs> Direkt bir tane market zinciri var, oradan almayın.
reklam yapmadı. Telif yemeyeceğiz. Her neyse, kanalı löp diye video çektik ve bu böyle dursun.
Nar suyunun tadına bakar mısın?
Belki bu güzel.
Ama o tavuklu şeyden sonra
Bunun tadı mükemmel bu arada. Biz her şeyin tadını çok sevdik.
kesinlikle almayın. İğrenç.
Tatları mükemmeldi.
İğrenç bu arada.
Şiddetle almanızı tavsiye ederim.
Abi bir şey diyeyim, şaka maka. Nimete laf edemiyorum ama iğrenç. Şu an 1 litre su içmezsem şu iğrenç şeyin tadı geçmeyecek gibi. Bana niye bunu içirdin?
<laughs> Geçmez.
Abi bayağı şu nar eşkisi var ya. Nar eşkisini suyla karıştırıp şeker atmışlar gibi tadı.
Videoda şey ekle, eşkisi dediğin kısımları yazın.
<laughs> Bir anda orta löp diye büyük harflerle şeyle bak. Eşkisi. <laughs> Ama ekşisi değil, eşkisi.
<laughs> Umarım 10 abonem daha çok yükselir.
10 abonem yok benim.
Kaç var?
29 kişiye hakaret ettim şu an.
Özür dilerim.
Özge'yi bu kanalda zorbalamayı hedefliyoruz. Bana şu iğrenç şeyi içirdiği için aşırı kötüyüm şu an. Neyse şimdi kapatıyorum. Bizim şunları bir yememiz, imha etmemiz lazım.
Çöpe atacak.
Niye söylüyorsun?
Kediye verelim mi?
Hayır oğlum, kedi zehirlenir.
Bir dakika, kediye deneteceğiz.
<laughs> Hayır. Hayır.
Kediye deneteceğiz.
Hayır. Gel. Gel gel.